Evet arkadaşlar, bir önceki videodan demin ki şu hemen peşinden bir yarım saat sonra bakın sürekli koyuyorum, sürekli koyuyorum. Artık takip ediyorum. Böcek çalı istiyor. Bakın şunları yeni koydum daha. Hemen yoğun bir şekilde başladılar örmeye. Şöyle boş yerlere ekstra sıkıştırıyorum. Çam dalına şöyle boş yerlere. Meşe çalısının boş kaldığı yerlere. Arkadaşlar şimdi şuralar yeterince doldu aslında. Bakın kağıdı üzerine bıraktım. Boşluk. Normal bir şekilde bıraktım. Şimdi o alttan onlar yapıştıracak ona. Şap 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 böyle ses çıkıyor zaten. Çıtır çıtır. O onu tavan yapıyor. O kağıdı tamamen içine çekiyor o yapıştıraraktan. Bildiğimiz masa kağıtları. Şimdi şuralarda hemen yavaş yavaş artık yeter. Daha doldurmayacağım. Yani yeterince şey koymuşum zaten. Hem meşe çalısı hem çam dalı. Mesela şurası da tamam gibi. Ya böcek sürekli yukarı çıkıyor. Sürekli. Kağıt üzerine bırakıyoruz sadece. O zaten yapıştırıyor ona. Çekiyor kendini aşağı doğru yapışıyor kağıt. Alırken de çıtır çıtır e, alması güzel oluyor. Bu şekilde takip ediyorum. Evet, şu anda böceğin yeme durumuna bakıyorum. Askıya çıkan böceğe bakıyorum. Duruma göre ortaya da çalı atacağım. Daima şu anda takipteyim. Evet. Yine yaprak yeniyor. Yaprağı çok atmıyoruz. İşte gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde böcek askıya çıkıyor. Muhtemelen bu gece birçoğu çıkacak. Bugün otuzuncu gün beslemede. Evet, yukarılardan şekilde takip ediyoruz. Durumlar böyle. Ben şimdi neresi zayıf oraya bakıyorum, ona göre askı koymaya devam ediyorum. Mesela şurası zayıf kalmış. Neresi? Şurası mesela. İnce olan yerlere koyuyorum. Şimdi şuraya mesela bir, bir iki de askı koyup üzerine kağıt atabilirim. Evet. Bu şekilde.